Merhabalar, D N A ve genetik kod ünitesinin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Kalıtımla başlayacağız. Aynı aileden olan bireylerin birbirine benzemesinin sebebini biz kalıtım bilimiyle açıklıyoruz. Kalıtım bilimine genetik de deniyor. Genetiğin temelini atan bilim insanı ise Mendel'dir. Mendel bu konuda birçok çalışmalar yapmış. Onun çalışmasına ayrıyetten değineceğiz. Şimdi kalıtım konusu çok fazla sorunun geldiği bir bölüm ve bu sorularda genellikle zorlanıyorsunuz. Aslında püf noktalar var. Bunları öğrendikten sonra çok da kolay ve eğlenceli olduğunu göreceksiniz. Nedir bu püf noktası? Öncelikle birazdan anlatacağım tanımları çok iyi bilmemiz lazım. Nedir bu tanımlar? Gen, karakter, alel gen, baskın gen, çekinik gen, homozigot, heterozigot, fenotip, genotip. Biz bunların tanımını çok iyi öğrendiğimizde zaten soruları da kolaylıkla çözebileceğiz. Aslında bu tanımları öğrenemediğimiz için sorular çok yabancı gibi geliyor. Ama öğrendikten sonra hem eğlenceli olduğunu hem de çok basit olduğunu göreceksiniz. Genden başlayalım. Zaten gen, D N A kısmını anlatırken de değinmiştim. Burada da tekrardan söylemek istiyorum. Nedir? Kromozomlar üzerinde, D N A üzerinde kalıtsal özellikleri belirleyen yapıya biz gen diyoruz. Kalemimi de açmak istiyorum. Bir gen bir harfle gösterilir. Yani herhangi bir şart yoktur. İlla A harfiyle B harfiyle gösterecek. Canınız ne istiyorsa o harfle gösterebilirsiniz. İster A harfiyle, ister B harfiyle, ister e, X harfiyle, ister W ile gösterebilirsiniz. Biz büyük harfle ya da küçük harfle gösteriyoruz genleri. Karakter ise canlıda ortaya çıkan özelliklere denir. Yani mavi göz bir karakterdir, siyah saç bir karakterdir, düz saç bir karakterdir. Kan grubu A olması, B olması birer karakterdir. Ve karakterleri biz iki harfle gösteriyoruz. Ama bu harfler aynı olmak zorunda. Yani birine A diyorsak diğeri de A olmak zorunda. Birine B diyorsak diğeri de B. Küçük ya da büyük olması birazdan öğreneceğimiz durumlara göre değişiklik gösterebiliyor. Şimdi gelelim alel gene. Alel genden önce homolog kromozomu anlatmak istiyorum. Biri anneden, biri babadan gelen kromozomlara biz homolog kromozomlar diyoruz. İşte bu homolog kromozomlar üzerinde aynı özelliği belirleyen karşılıklı gen çiftlerine alel gen diyoruz. Tekrar söylüyorum. Homolog kromozomlar üzerinde aynı özelliği belirleyen karşılıklı gen çiftine alel gen diyoruz. Yani şurada saç geni varsa burada da saç geni var. Burada göz geni varsa burada da göz geni var. Burada kan grubuysa burada da kan grubu geni var ve bu karşılıklı gen çiftlerinin hepsine biz ne diyormuşuz? Alel gen diyoruz.
Baskın gen, diğer ismini de bilelim arkadaşlar, dominant gen. Baskın, dominant. Bir alel gende bulunduğu her durumda karakteri belirleyen gene dominant gen ya da baskın gen diyoruz ve biz baskın genleri büyük harflerle gösteriyoruz. Çekinik gen ise bunun diğer ismini de bilelim, resesif. Bir alel gende baskın gen bulunmadığı zaman karakteri belirleyen gendir ve biz çekinik genleri küçük harflerle gösteriyoruz. Homozigot e, ya da saf döl diyoruz ya da arı döl diyoruz. Aynı özellikteki genleri taşıyan alel gene biz homozigot diyoruz. Ya bu baskın baskın yani saf baskın ya da saf çekinik şeklinde olur. Yani homozigot ya ikisi de baskındır genlerin ya ikisi de çekiniktir. Heterozigot ise diğer ismi melez, farklı özellikteki genleri taşıyan alel genlere denir. Yani bu durumda genlerin biri baskın özellik ise diğeri çekinik özelliktir. Dolayısıyla bunu tek şekilde gösteririz. Yani bir harfi büyük yazarken baskın, diğerini küçük harfle gösteririz. Çünkü o gen çekiniktir. Fenotip. Bir canlının dış görünüşüne diyoruz ve fenotipte genotip ve çevre etkilidir. Genotip ise canlının fenotipini belirleyen genlerin durumudur. Yani genlerin homozigot, heterozigot olma durumudur. Şimdi şurayı zaten anladığımızda biraz önceki tanımları da zaten anlamış olacağız. Biz genlerin durumunu genotip şeklinde gösteriyoruz. Yani homozigot, heterozigot olma durumunu. İki tane baskın genden oluşuyorsa biz buna homozigot baskın ya da arı baskın ya da saf baskın diyoruz. Ve bunun dış görünüşü nasıldır? Baskın özellikteki genden oluşur. Yani kıvırcık saç geni düz saç genine baskınsa bu saf kıvırcıktır. Dolayısıyla da kişi dışarıdan kıvırcık saçlı görünür. Bir baskın gen, bir çekinik gen varsa biz buna heterozigot baskın ya da melez baskın diyoruz. Dolayısıyla da baskın varsa bir genotipte bir tane de olsa iki tane de olsa onun sözü geçer. Dolayısıyla dış görünüşü de baskındır. O zaman bu melez baskın, yani kıvırcık saç e, genine sahipse yine kıvırcık saçlıysa o kişi, melez baskınsa genotipi dışarıdan görünüş de yine kıvırcık saçlı olur. Ama çekinik genler ne yapar dedik? Ancak baskın gen yokken özelliğini gösterir dedik. Genotipinde iki tane çekinik gen varsa bunların dış görünüşü de çekinik özellikte olur. Yani bu düz saç genine sahip kişinin dışarıdan görüntüde, görüntüsü de düz saçlı olur.
Önce bunların üzerinde durmak istiyorum. Daha sonra çaprazlama kısmını anlatmak istiyorum. Şimdi birkaç tane ne yapalım? Alıştırma yapalım. Hmm. Ne söyleyeyim? Mesela homozigot baskın. Homozigot baskın o zaman ne olacak? İkisi de büyük harfle yazılacak. Heterozigot baskın dersem biri büyük baskın, bir de küçük çekinik genle yazılır. Saf çekinik dersem, saf çekinik zaten çekinik e, olması için yani saf olması lazım. Dolayısıyla iki çekinik gen bir araya gelince dışarıda o özelliği gösterebiliyor. Dolayısıyla da saf çekinik dediğimde de ikisinin de küçük harfle yazılması gerekiyor. Peki, kahverengi göz geni yeşil göz genine baskındır dersem ben kahverengi göz genini büyük harfle, yeşil göz genini ise küçük harfle gösteririm. Ama dediğim gibi ikisini de aynı harfle gösteririm. Baskın olanı büyük, çekinik olanı küçük yazarım. Devam ediyorum. Melez baskın dersem, melez kahverengi gözlü dersem bu kişinin genotipi bu şekildedir. Saf kahverengi gözlü dersem bu kişinin genotipi bu şekildedir. Yeşil gözlü dersem zaten saf olmak zorunda ve ikisi de yeşil göz geni olmak zorunda. O zaman bunun fenotipi nedir? Kahverengi gözlü, bunun fenotipi kahverengi gözlü, bunun fenotipi ise yeşil gözlü olur. Şimdi gelelim Mendel'in çalışmasına. Ne dedik? Genetik biliminin temelini Mendel oluşturmuştur dedik. Mendel uzun araştırmalar yapıyor. Bir tane sarı bezelye ile bir tane yeşil bezelyeyi alıyor. Çaprazlıyor ve hepsinin ilk etapta sarı geldiğini görüyor. Nasıl çaprazlıyoruz? Önce çaprazlamayı anlatayım ben. Mendel saf sarı bezelye ile saf yeşil bezelyeyi almış. Biz bunlara ne diyoruz? Ata birey, yani P bir ile gösteriyoruz ve çaprazlamış. Çaprazlama nasıl oluyor? Birinci ile birinci. Sarı, yeşil. Birinci ile ikinci. Sarı, yeşil. Artık bitti. İkinciye geçiyorum. İkinci ile birinci, sarı, yeşil. İkinci ile ikinci ve yine sarı, yeşil. Yani bu saf sarıyla saf yeşil bezelyeleri çaprazladığında yüzde yüz birinci kuşağımız, biz bunlara F bir dölü de diyoruz, melez sarı çıkıyor.
Daha sonra F bir kuşağından iki tane bezelyeyi yani melez sarıları çaprazlıyor. Yine kuralımız aynı. Birinci ile birinci saf sarı, birinci ile ikinci melez sarı, ikinci ile birinci melez sarı, ikinci ile ikinci saf yeşil çıkıyor. Ve böylelikle bu çalışmasının sonunca, sonunda sarı bezelyenin yeşil bezelyeye baskın olduğunu görüyor. Ve biz bunlara da ne diyoruz? İkinci kuşak diyoruz. Ve ikinci çaprazlama sonucunda yüzde yetmiş beş sarı, yüzde yirmi beş ise yeşil olma ihtimali ortaya çıkıyor. Eşeğe bağlı kalıtımda ise ne yapıyoruz? Cinsiyetine göre bakıyoruz. İnsanda cinsiyeti belirleyen iki kromozom var. X ve Y kromozomu. Eğer Y kromozomu taşıyorsa o kişi erkektir. X kromozomu taşıyorsa dişidir. Dolayısıyla bir insanda kırk altı kromozom olduğunu daha önceki videomuzda söylemiştik. Bu kırk altı kromozomun kırk dört tanesi vücut kromozomu, iki tanesi cinsiyet ya da eşey kromozomunu oluşturuyor. Eğer X Y varsa erkek, eğer X X varsa biz buna ne diyoruz? Dişi diyoruz. Burada da şunu yapabiliriz. Çocuğun cinsiyeti kız mı olacak, erkek mi olacak ona bakalım. Şimdi anne nedir? X X, baba X Y. Şimdi kalemimin rengini değiştireyim. Bakalım çaprazlamamızı nasıl yapacağız? Birinci ile birinci. X, X. Birinci ile ikinci. X, Y. Rengimi değiştiriyorum yine. Ne yapalım? Bunu da kırmızı yapalım. İkinci ile birinci. X, X. İkinci ile ikinci. X, Y. Şimdi bu nedir? Dişi, erkek, dişi, erkek. O zaman yüzde elli dişi, yüzde elli erkek olur. Ama birinci çocuk kız, ikinci çocuk erkek, üçüncü çocuk kız, dördüncü çocuk erkek olacak diye bir kaide, bir kural yoktur. Bu sadece dört sonuç var, dört ihtimal var. Yüzde elli erkek, yüzde elli kız olma ihtimali. Bu hangisi denk gelirse, yani yüzüncü çocuğu da olsa bir anne babanın yüzüncü çocuğunun da erkek ya da kız olma ihtimali yüzde ellidir her zaman. Bunu unutmayalım.
Şimdi kalıtsal hastalıklarımız var. Kalıtsal hastalıklarımızın bir kısmı X kromozomuyla taşınırken bir kısmı da Y kromozomu üzerinde taşınıyor. X kromozomu üzerinde renk körlülüğü hastalığı, buna biz ne diyoruz? Daltonizm de diyoruz. Kas distrofisi hastalığı ve hemofili hastalığı var. Hemofili hastalığı kanın pıhtılaşmaması, kas distrofisi ise distrofin adlı kas proteinin üretilememesi hastalığıdır. Y kromozomu ile taşınan hastalıklar, e, o zaman kimde görülür Y kromozomu ile taşınan hastalıklar? Sadece erkeklerde görülür. Yapışık parmaklılık, kulak kıllılığı, balık pulluluğu, kellik gibi hastalıklar erkeklerde görülür. Çünkü onlarda Y kromozomu olduğu için. Şimdi gelelim Down sendromuna. Buna biz Mongolizm de diyoruz. Down sendromu üreme hücrelerinin oluşumu sırasında kromozomların, e, işte düzgün ayrılamaması ya da hata olması sonucu bireylerin kırk yedi kromozomlu olması. Kromozom anlatırken hatırlayın ne demiştim? Sağlıklı insanlar kırk altı kromozoma sahip demiştim. Down sendromlular ise kırk yedi kromozoma sahip. kırk beş tane vücut kromozomu, iki tane eşey kromozomu olmak üzere. kırk beş artı X X dişi Down sendromlu, kırk beş artı X Y erkek Down sendromlu kişinin kromozomudur. Akraba evlilikleri, bireylerin genetik yapıları birbirine benzediği için bazı kalıtsal hastalıkların ortaya çıkma ihtimali artıyor. Dolayısıyla da çekinik genle taşınan hastalıklar aynı çekinik genlerin bir araya gelme ihtimali akraba evliliklerinde daha yüksek olduğu için bu rahatsızlıkların, e, akraba evliliklerinde çocuklarda görülme ihtimali de daha yüksek oluyor maalesef ki. Gelelim şimdi genetik hastalıkların teşhis ve tedavisine. Genetik hastalıklar gen testleriyle tespit ediliyor. Ailenin geçmişi araştırılıyor. Bu da çok önemli tabii ki de teşhis ve tedavide. Erken tanı hastalığın etkilerini azaltıyor. Amaç hastalığın ilerlemesini durdurmak ve yaşam kalitesini artırmak. Dolayısıyla da genetik hastalıkları ilk önce teşhis ediliyor, daha sonra tedavi uygulanıyor ve bu şekilde, e, iyileşmesi sağlanıyor. Bazı hastalıklar tabii ki de kalıtsal olduğu için, e, tedavisi olmaya. Bu videomda buraya kadar anlatacağım. Bir sonraki videomda mutasyon, modifikasyon, adaptasyon kısımlarına değineceğim. Şimdi sadece kalıtım kısmını öğrenmiş olalım. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.